Minyatür, giydirme şişe, minyatürde giydirme zor çıkar. 2 adet likör, 1 adet farklı uzoyla beraber. 5 adet minyatürüm var. Keyifli üründür. 100 lirası var mı?
Var.
Ayrıl, ayrıl, ayrıl.
200. 200. 250.
Bak küçük paralarla konuşmayın böyle mallarda, kaybedersiniz. 300 oradan aldım. 400'üm var. Çaydanlığı, 6 tabak ve 6 fincanıyla beraber. Kondisyonu yerinde. 800 lirası var mı takımının? Arkadaşlar bu fiyatlar internet ortamında çok başka. 800. Kimde var? Bu içerisine bir çakmak fitili koyup pamuk doldurduğunuzda bu restoranlarda ve barlarda kullanılan renksiz, kokusuz kandil yağları vardır. Satılır her yerde. Onunla beraber kullanabilirsiniz aynı zamanda. 200 lirası var mı? Var. 200 lira üzeri peyin var mı? 220'si mevcut. 220 üzeri peyin var mı? 240 aldım. 260'ım var mı? Yoksa 240'a sat. Sattım, hayırlı olsun. Bir, üzerinde desenleri mevcut. Bu biraz elzem bir ürün olacak arkadaşlar. 750 lirası var mı? Osmanlı mutfağı için dövme demir satırım 750 ile açtım. 750 üzeri peyin var mı? 750 üzeri yoksa 750'ye sat. Sattım, hayırlı olsun. Güzel. Beraber çalışır vaziyette Osmanlı dönemi bronz kulplu bir kapı kilidi mevcut. 100 lirası var mı? Ayrı. 200. 200'üm var. 240 ya da 60. 240'ım var. 260'ım var. Osmanlı kapı kolu 260 üzeri yoksa 280 aldım. 300. 300 aldım. 330'um var. 360'ım var mı? Yoksa 330'a sat. Sattım, hayırlı olsun. İsminiz?
Ali.
Efendim?
Ali.
Ali Bey aldılar. Yalnız soyadınızı alacağım. Çok Ali var.
Cebeci.
Ali Cebeci Bey. Karışmasın. Mevcut. Osmanlı dönemi Levanten işi bir çift kapı kolum mevcut. Dükkanlarda şu anda 1500 lira bandında tanesi. Çiftine 200 lirası var mı? 200'den ayrıl. 240 ya da 60. 240'tayım. 260 aldım. 280'im var. Osmanlı Levanten işi porselen.
300 aldım. 330'un var mı? Yoksa 330'a. 360 aldım, 390 aldım. Arkadaşlar komik paralar bunlar. 440 diyeceğim. 440 aldım, 480'im var mı? 480'im yoksa 440'a sat. Sattım, hayırlı olsun. Bunun orijinali 1940'larda İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış, aynı zamanda valilik yapmış Fahrettin Kerim Gökay'dır. Fahrettin Kerim şişesi diye geçer çünkü müthiş derecede alkole ve sigaraya karşıdır. Ona inat olsun diye tüm alkol sevenler bu rakı şişesine Fahrettin Kerim adını koydular. Bu şişe 2006 yılbaşında set olarak verildi. Yanında bardağı ve kutusuyla beraber. Bu da o şişelerden bir tanesi. 300 lirası var mı? Dolu. Var mı 300'ü arkadaşlar? 300'ü var mı? Var mı 300'ü? Şimdi bir saniye. 100 lirayı buradan aldım. 110. 110'dayım arkadaşlar. 120 aldım. 120 üzeri peyin var mı? Yoksa 130 kimde? 130 aldım. 140 burada. 150'si var. 150 üzeri peyin var mı? Yoksa 150'ye sat. 160 geldi satmadan. 160 üzeri yoksa 160'a sat.
Bir dakika, 200 abi.
200 aldım satmadan. 200 üzeri peyin var mı? Yoksa 200'e sat. Sattım, hayırlı olsun. Bilim mevcut. 3 adet de sunumluk lokumluğu mevcut. 100 lirası var mı? Kimdeyim var? 100 lirayla açtım. 100 lira üzeri peyin var mı arkadaşlar? 19 adet yerli 45'liğim var. Kondisyonlar 5 ila 7 arasında değişiyor. 19 adet yerli 45'lik. Açılış 100 lirası var mı?
Var.
2 tane var. 3 oldu. Yüzler ayrı. 110 aldım. 120'si var.
150.
150'si var. 160 aldım. 200 kimde?
Arkadan geldi.
250.
240 ya da 60.
260.
260 aldım. 300 aldım.
330.
330 aldım. 400 aldım.
440.
440 aldım. 480 yukarıda. 19 45'lik plak. 480 üzeri yoksa 480'e sat.
Var.
520 aldım.
570'im var mı? Var. 630'um var mı? Yoksa 570'e. Sat. Sattım, hayırlı olsun. Onlar gelirler şimdi.